Eşek kızım benim. Eşek kızım benim. Hadi çık. Ama çok ayıp ya. Senin yaptığını var ya, torunu yapar. Hadi yürü. Yürü.
Hmm, bu, bu, yani.
Bırak iner onlar şimdi kendisi.
Arabanın ağzına sıçtılar. Bak şunlar kuzulu koyun. Koç İldefans. Bu da kıvırcık Merinos. Susadı ama bunlara.
Su aşağıda var. Ama hemen içirmemek lazım.
Nasıl, beğendin mi koçları?
Güzel abi maşallah.
Koyunlar nasıl abi, bak bakayım.
Koyunlar da iyi.
Kuzular da çok güzel.
Biraz suya götüreyim de su içsinler.
Bunlar senin koçlar mı?
Ha. Aynı cinsten. Nereye gidiyorsun kızım? Geç orada su var, geç. Geç. Haydi.
Sus lan.
Sus lan. Geç. Gel. Gel. Hadi. Hadi. Geç orada. Şuraya bak. Hadi kızım.
Allah. Bak piçe bak piçe. Sus lan.
Ne gel abi.
Tıs. Tı. Eşşoğlu eşek. Koçları kaçırdım.
Haydi.
Allah. Rüzgar.
Hadi. İç oğlum, su var işte. Heh. Tamam iyi, hadi yavrum, hadi iç.
Abi şu aşağı gelsene. Aşağıdan video şu bir kamera tutsana. Şöyle şu taraftan, ha, bir tane şu taraftan. Arkadaşlar rüzgarımız da artık olgunlaştı. Kaç oldu abi bu?
Beş.
Beş oldu değil mi? Maşallah. Çok kalın, tam bir beyaz aslan. Acayip kalın bir köpek. Şöyle sırtı, kafası, her şeyinde. Çok güzel bir köpeğimiz. Bunun bize tabii <laughs> veren arkadaş Mustafa abiye babasını farklı söyledi ama babası beyaz bir beyaz bir çoban köpeği. Yani tam safkan akbaş değil ama iri bir beyaz köpek. Annesi de karabaş köpek. Yani çok kişi içinde kangala benzeyen bir köpek. Çok iyi bir e, bekçiliği olan, her şeyinde on numara bir köpek. Yapısı çok güzel. Çok özgürlüğüne, doğaya düşkün bir hayvan. Bizi de çok seviyor. Bu civarda tabii buna kafa tutacak köpek kalmadı. Çünkü hepsini bundan Karahan'la halletti herhalde.
Evet.
Yaklaştırmıyorlar. Ya buna biat ediyorlar ya da buradan uzaklaşıyorlar. Çok güzel bir köpeğimiz. Rüzgar. Evet, koyunlara da burada tilki, çakal, kurt hiçbir şey yaklaştırmıyorlar. yirmi dört saat açık. Evet, içeride de yavrularımız var. Eniklerimiz. Bakalım enikler gelse çekeceğiz.
Gel abi biz buradan şuradan çıkalım. Oradan çekelim. Hayvanlar bir rahatlasın.
Yeni koyunları bir koklasın Rüzgar.
Aslan parçam yeni var oraya. Bak bebişlere iyi bak. Anadolu'nun aslanı işte.
Evet.
Koyunlarına sahip çıkıyor.
Suyu iç bakayım. Kuzu da hiç he, annesinin sütünü emdiği için onlar susamıyor pek. Dün gece zorlu bir yolculuktan geldiler. Edirne Uzun Köprü'den. Maşallah ya, tam bir beyaz aslan. Anadolu aslanı. Aslında bunun Mustafa abi hani böyle kangal tüyünde bir köpek bu. Kuyruğu da simit olmasa bak dudak mudak da yaptı bu biraz yaşlandıkça. Boz çoban köpeğine de benziyor değil mi tipi?
Yani dönüyor yavaş yavaş.
Hani hiç gençken daha kangala benziyordu.
Şimdi boza dön.
Biraz daha boza döndü çünkü yavruları da boz gibi çıkıyor bunun.
Evet.
Hani biz oradan Allah Allah filan diyorduk ama dikkat ettiysen hani bu sekiz on yaşına gelirse tam dudak da salacak.
Evet.
Çok harika bir köpek oldu ya. Döş, kafa. Karakterini zaten saymıyorum. Karakteri çok değişik bir hayvan.
Karakteri bambaşka.
Bir de Mustafa abi, Mustafa abinin bu kıymetlisi.
İnsan gibi bir şey ya.
Mustafa abi bu yabancıya hiç adama da saldırıyor değil mi? Kavga mavga çıktığı zaman.
Kavga çıktığında bana biri saldırırsa hiç şansı yok. Ona saldırıyor.
Evet ama normalde öyle saldırgan bir köpek değil.
Hayır, normalde hiç kimseye saldırmıyor. Ne köpeğe ne insana ama e, bir tehlike gördüğü anda da kimse elinden alamaz. Yani o derece.
Çok da dengeli, akıllı bir köpek işte.
Bana çok düşkün özellikle.
Evet. Koçlara ne diyorsun abi? Beğendim koçları.
Koçlar güzel maşallah var abi.
Evet. Damızlık yapalım mı şunu?
Ama o arkadaki damızlık zaten.
İlde Frans değil mi?
Evet.
Bizim koçları. Bir de bunlar abi e, koyunun içindeydi. Hani açım yapmışlar. Biraz zayıflamışlar. Bir de beside de değillerdi. Hep merada geziyorlar.
Topar, toparlar bunlar şimdi. Burada içeride beside bakıyorum ben.
Bu bu halinde yetmiş beş kilo geliyor. yetmiş dört buçuk kilo geldi.
Ey maşallah.
Şu da altmış sekiz altmış yedi o civar şu şey boynuzlu olan. Daha genç hayvan o.
O da biri bir, bir buçuk yaşında falan.
Öyle bir şey işte.
Bu da genç, bu da genç.
Bu da genç.
İki yaşında falan bu da.
iki yaşında yok sanki ya.
Bir adı bir buçuk falan o aralarda.
Öyle bir buçuk yıl. Evet. Bu kuzularla koyunlar işte bunlar da tahmin ediyorum Merinos, Alman Karabaş, Suffolk kır, karışım bunlar herhalde.
Karışık bunlar ama cinsleri güzel.
Güzel, etli metli olur bunlar.
Bunlar e, hem eti hem de sütü bol olur bunlardan.
Evet.
Bende de var aynısından bunlardan.
Hmm.
Hem bir tane var.
İlk aldığım koyundu bu. Kahverengi gözlü bunlar. Değişik bir şey.
Evet. Hepsi öyle, ikisi de öyle.
Hmm.
Ya kuzuları bir tek bunları seçebildik. Hepsi kimin kimin kuzusu belli değil. Çoban kaçmış. Anca bunları bildiklerimizi seçebildik. Şuradan bir girelim mi eneklerin yanına?
Yok.
Oradan mı girelim?
Açık ya. Arabayı bir içeri alalım emniyete.
İyi tamam.
Burayı kapatalım. Bunlar bir havalansın.
Maşallah Allah nazarını nasip.
Burada şey yapsın.
Efendim?
Bunlar burada havalansın dursun. Akşam buraya alacağım zaten. Karıştırmayacağım şimdi.
Rahatlasınlar.
Rahatlasınlar. Onları bir aslında bir yıkamam lazım benim de.
Yağmur yağar yıkanır ya. Bu ara yağmur gelecek. Hiç gerek yok. Parazitten de biraz uzak dururlar.
Öbürkünlere parazit yaptım şimdi.
Şirin. Kerneklinin kızı Şirin. Gel kızım. Gel buraya. Gel kızım. Gel. Elma kurtçumuz. Evet. Şirinimiz promomayı yiyor. Aferin kızım sana. on iki yaşını bitirdi. on üç sene önce bizim üretimimiz işte. Tüy, tüyünü atmış. Son tüyleri kalmış üstünde. Nasıl bunun karakter?
Süper ya. İnsan
Ama biraz da gezmeyi seviyor değil mi? Kaçtı mı gelmiyor.
dört gün sonra geliyor. Ne yapıyor, ne ediyor? Geliyor ondan sonra özür diliyor burada. Gezdim, dolaştım, geldim sahip diyor. Hemen acıkmış. Mamasına mamasına bak.
Nerelere geziyorsun kız?
Ne bileyim dört,
Kimleri kovalıyorsun? Çakal mı kovalıyor? Ne yapıyor?
dört gün nerede gider bir insan?
İyi köpekler falan boğmuyor. Bunu gerçi boğamazlar bu.
Yok be. Uymuyor ki kimseye.
Hmm.
Çok sakin.
E bahçedeyken biraz sıkıntılıydı. Kızanday mıydı acaba o zaman?
Hmm.
Aferin kızım. Aç abi. Demin kovaladık ya onu bak.
Bu çocuklar. Gel, gel bakayım. Gel, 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 gel. Gel.
Şimdi erkek şuydu değil mi? Er, erkek bu tamam.
Gel bu. Evet.
Dur. Kamyon. Gel bakayım. Hanimiş, hanimiş benim oğlum. Gel. Gel, gel bakayım, gel. Gel. Tepeme çık, tepeme.
Bu ayağına mı olmuş ya? Bir şey mi batmış? Aynı, aynı anaya benziyorlar ha. Bak şu.
Şey.
Bu dişi de Sivas. Babayla ananın ortası çıkmış biliyor musun?
Gel oğlum, gel, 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 gel. Usta bunlar var ya, ne dersen seni tanıyor.
Benim tanıyor.
Tabii. Bak.
O erkeği bir yakala abi sen. O erkeği bir yakala.
Tepemden aşağı iniyor.
Sen o erkeği bir yakalasana. Onun bir video çekmemiz lazım. Şşt, ne oldu lan alabay?
Gel, gel, gel oğlum. Gel babaya.
Aynı annelerinin mahcupluğu var. Hepsinde. Sarışın dişimiz. Çok orijinal maşallah, uzun ağızlı bir dişi. Allah nazardan saklasın. Kızım. Kızım. Kızım benim güzel kızım. Kızım benim. Gel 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 gel. Dur bakayım, gel gel.
Kimmiş bu? Kim gelmiş, kim gelmiş, kim gelmiş?
Maşallah aynı Sivas ya.
Tatlı oğlum benim.
Çok harika bir şey.
Kim gelmiş, kim gelmiş? Baba gelmiş. Hı?
Kaldır bakayım abi şurada havaya. Aynı Sivas, aynı maşallah maşallah.
Yerim o bakışlarını. Yakışıklı oğlum benim. Asil oğlum benim.
Kuyruk koruyor değil mi bunların hepsi?
Hı hı, hepsi.
Tamam koy bakalım yere gitsin abi.
Ne demiş benim oğlum? Hı, ne demiş benim oğlum?
Hafif sarımtırak da anası gibi.
Ne olmuş, ne olmuş? Ne olmuş?
Pire damlası yaptın mı? Pire var mı şimdi? İyi.
Ne olmuş oğlum?
Maşallah maşallah. Siren gibi sal var ya. Anne de sallı, baba da sallı. Kız kardeşine çok benziyor şunun suratı. Bu sadece biraz daha koyu maske. Anneleri gibi mahcup ya. Annesinin karakteri var bunlarda.
Aynen.
Maşallah sarı dişime tam bir güzellik abidesi. Sarı dişi iyi yavru vermiyor diyenler muhafızdan harika enikler verdi. Bundan daha çek gözlüydü. Bak bütün enikler şunun gibi değil mi abi? Al yine çok güzel enikler verdi maşallah. Demek ki dişide bir sıkıntı yok. Dişi bir de babanın aynısını veriyor. Bak şu Sivas'ta şu Sivas'a acayip benziyor.
Evet.
Şu iki dişi, iki, bir dişi bir erkeğe de kendine benzetmiş. Bir dişi bir erkeğe babaya benzetmiş. Sen ne yapıyorsun lan alabay?
Tam adamcı. Acayip bekçiliği var.
Piç kurusu. Demin koyunları orada yabancı beni gördü ya, havladı. Ben de ona koyunları ürkütme diye bir sopa attım.
Tabii.
Bana nasıl yürüyor? Baba baba.
Gece var ya, fena gece. Çok güzel bekçiliği yapıyor.
Yo dışarı biraz büyüse beni ısırır. Yani böyle gelsek. Kızım sen ne güzel bir dişsin ya. Kitap gibi dişi maşallah. Şunun güzelliğine bak. Ah. Şu benim bizim kalesi Şila aynı küçüklüğü ya. Aynısı. Bu bizim arka bahçede boğuşan köpek yavrular vardı ya hani küçük Dino'nun kardeşleri. Onların suratının aynısı bu. Bak hiç kan bağı yok.
Hmm.
Anası bu, babası Sivas. Hani muhafızla ilgisi yok. Maşallah maşallah. Çok güzel uzun bir ağız var. Harika. Dümdüz kafa. İşte tarif ettiğimiz kangal. Hafiften de tatlı bir dudakları var. Bayağı da yüksek güzel dişi. İri dişi.
Evet evet büyük.
Bu Şirin'den büyük değil mi?
Büyük.
Boyu. Şirin de büyük.
Bu kilo da aldı zaten.
İyi maşallah.
Bu gece adama sal- şey yapıyor mu? Havlıyor mu? Hiç tepki veriyor mu? Bizim orada veriyordu ha tel dibinde. O Ceylan'la bir olup.
Oğlum Ceylan gazcı ya.
Ha, Ceylan'la kanka olmuştu bunlar. Sen ne yapıyorsun kız? Gel buraya. Gel. Gel buraya küçük bıdık. Bak.
Bak öbürü gidince bu benden koyuna geliyor peşinden ormanlara hep.
Allah Allah.
He.
Ya bu ne kadar güzel bir hayvan ya maşallah. Bir de küçücük ya.
<laughs> Korkmuyor, koca kangala kafa tuttu bugün he.
Aa.
Evet diyor adamın kangalına.
Şunun güzelliğine bak. Minyatür eşek eşek.
Ne bu çıkıcım ha? Ne bu çıkıcım o benim? Ne bu çıkıcım o benim?
Keşke şu bizim Tonya filosundan bir doğursaydı.
Ne bu çıkıcım o benim?
Eh, eşeksin.
Burayı diyorum abi. Burayı kaldıracağım üstünü.
Hı.
Buraya kazığını yaptım.
Buraya kadar uzatayım mı diyorsun?
Şu, şurayı birleştireyim.
Palet malet getireceğim o zaman ya.
Burayı da ha, burayı da buraya birleştireceğim abi. Şurayı da iki kazık da oraya geleceğim.
Koyun alalım.
Burayı komple ağıl yapmam lazım. Yoksa kışın mahvolurum.
Arkadaşlar İstanbul içinde bize yani Anadolu yakasında palet, tahta, beş on e, ulaştırabilecek olanlar varsa burada ağır ağır yapmamız lazım kışa Mustafa abi. Bunlar da Mustafa abinin serası, domatesler, biberler, kabaklar, mısırlar, misur, karpuzlarımız var.
Karpuzlar.
Buranın karpuzu bir tatlı oluyor ama az oluyor.
Bu sene çok olur inşallah. Baksana bir sürü çiçeği var.
İnşallah. Yerli karpuzlarımız. Bahçemizin mahsulleri.
Bu sene karpuz güzel olacak.
İnşallah. Oo, karpuzlara bak. Koyunlarımız yaylayı.
Fındıklar,
Fındıklar da mı var? Aman. Aman.
fındıklar iyi bu sene.
Bu ne ya? Bu ne ağacı? Elma mı bu?
Muşmula.
Uç mu? Ha.
Aşırı muşmula. Ihlamurlar.
Oo. Ihlamur var mıydı sende ya?
Tabii iki tane vardı. Kestiğim için bu sene alamadım.
Ha.
Seneye.
Beyaz aslan rüzgar. Bu da bizim Bagira'nın yavrusu. Alaca'nın kardeşi. Beyaz aslan. Çok tatlı bir köpek ya. Maşallah ağız kafa yapıyor gittikçe ha, büyüdükçe.
Evet.
Hayvanın dört beş yaşında bile kafası büyüyor ya. Kemikleri gittikçe büyüyor.
Enteresan köpek ya.
Sen ne yapıyorsun?